Üç çocuk annesi esrarengiz şekilde öldü.
Kızım için de yalvardım, alın dedim.
Sorular çoğalıyor.
Şu tencereyi yok et mi dedi? Kim dedi bunu?
O gece Ece'nin evinde neler oldu?
Hepten çığırından çıktı işler.
Çığırından çıktı.
Alt komşunun sakladığı sır ne?
Neden? Neden hala? Neden?
Erol'un akrabalarından bomba açıklamalar.
Erol'u gördüğümüzde karşısında üç dört tane akrabası vardı.
Ece'yi balkondan kocası mı itti? Birazdan.
Evet, Hanife Hanım'ın kızı on yedi yaşındaki Kezban Nur dört aydır kayıp. Biliyorsunuz büyük kızı Münevver'i ve onun kocası Batuhan'ı suçluyordu. Onlar ortadan kayboldu bir vurgun sebebiyle. Ee, daha önce de geldi benim evimde birkaç gün Münevver kaldı. E, aklına girdi. Onlar götürdü kızımı, onların yanında e, diyordu. Münevver senin, sizin yanınızda mı e, peki Kezban Nur?
Hayır. Bizim evimize üç kere polis ekibi geldi. Arama da yapıldı.
Kaybolduktan sonra mı?
Evet. Annem evet geldi, bakıldı.
Geldi evinize.
Hatta artık eee,
Ha, kim geldi baktı evinize?
polis ekipleri. Hı hı.
Polis, peki.
Bir sivil geldi, bir normal geldi. Bir gece, bir gündüz şeklinde yaptılar. Bakıldı. Hatta oturduk. Eee, nasıl söyleyeyim, çay kahve bile içtik artık yani. Yani neden istiyor bu kadın sizden ne istiyor bu kadar hani ne yapalım daha hani ne, ne yapalım nereye bakalım daha istiyor acaba diye bana soruyordu artık polis.
Annen için. Ee, Hanife Hanım, sen hep Münevverlerden şüphelendin.
Gene hala da, hala da öyleyim.
Şikayetini o yönde yaptın. Hala da öyle.
Öyleyim. Çünkü ben e, Perşembe günü beni saat birde savcılık aldı. Çorlu savcılığı aldı. E, saat dördü yirmi geçe ben savcının odasından çıktım. Ki normalde bilirsiniz, siz daha çok iyi bilirsiniz. Savcının odasına girilmez.
Niye girilmesin canım, Allah
Beni çağırdılar.
Girilir, ben bilirim,
Allah.
Yo, ben Tekirdağ'da mesela
girilir.
Girilir yani, niye girilmesin?
Tekirdağ'da giremedim ama ilk defa Çorlu'da girdim.
Ya bir şikayetiniz varsa, şüpheliyseniz, her halükarda
Varsa dinler sizi savcı.
İlk defa girdim.
tarafsanız girersiniz yani.
Ben hani çünkü girmediğim için ben ilk defa onların odalarına girdim. Hanife Dahan dedi, e, şikayetiniz ne dedi, hani dilekçe verdiniz dedi. Dört aydır dedi kızın kayıp. Hani onların büyükleriymiş. Bizim dedim niye haberimiz yok.
E, detaylara girmeden hala da Münevver'den ve kocasından şüpheleniyorum.
Hı. Evet.
Nedenini söyle bize.
Geçen e, bir ay oldu mu yalan söylemeyeyim. Ya bir ay oldu olmadı kaynanasını aradım. Eşi küfür edince kaynanasını aradım. Dedim ki oğluna terbiye ver. Yoksa dedim ben terbiyeden çıkacağım. Çünkü ben sütüm kesildi. Ben çocuğumu şu an mama yediriyorum.
Bu arada üç aylık bir kardeşin var biliyor musun?
İlgilenmiyorum.
İlgilenmiyor musun?
İlgilenmiyorum.
Peki.
Ondan sonra kaynanasını aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum var.
Bana dedi tek kelime, kızım dedi bak olan olmuş, biten bitmiş. Bakın ben buna yüz, her şeyimde var.
Ha.
Olan olmuş, biten bitmiştir. Münevver'le e, Batuhan'ı bir de biz Kezban diye çağırmıyoruz ya, Nur diye çağırıyoruz. Nur'un peşini bırak.
Aa.
Onlar herkes hayatında rahatlar. Huzurlarını, huzurlarını bozma. Ben Münevver beni aradı. Yani kendisi kaynanasını aramış. Hani bizi rahatsız etme diye. Senin kızın dedi orada.
Allah Allah.
Kaynanan söylemiş.
Bunu bana kaynanan söyledi. Ben kaynananın yalancısıyım.
Yani o evde bulunamamış olabilir ama bu demektir ki yerini biliyorsun demek.
Ben
Nerede olduğunu, kiminle olduğunu biliyorsun demek.
ve bana polis dedi ki biz dedi Münevver'in adresini de Kartal'da gözüküyor dedi. Bir de Ankara'da gözüküyor dedi. Ee, şeyini e, nasıl diyeyim size? Adresine Kartal'da elektrik, su, doğalgaz Kartal'da gözüküyor. Münevver'in şeyini göremiyorlar. Adresini göremiyorlar. Biz ben dedim ki ben şu hatta e, dilekçeye de bakabilirsiniz. Ben polislere de şikayette bulundurum. Hani bana dediler ki Münevver Salman'ın evine baskın yapıldı. Yapılmamış.
Yapılmamış mı?
Yapıldı diyor.
Bana bakın. Ben şu anki istiyorsanız yarın ben size e, arkadaşlara dilekçeyi göndereyim ne yazdıklarımı.
Yapılmamış mı?
Üç kere geldiler diyor.
Evet. Tatlı yediler, çay içtik ya artık, çay içtik.
Şu an senin adresin gözükmüyor.
Hangi adresinize?
Gözükmüyor öyle mi?
Kartal adresinize mi?
Benim Kartal'da ben hiç oturmadım ki Kartal'da.
Yani İstanbul'daki bir adresinize, doğru mu?
Şu an Gebze'de oturuyorlar.
Hayır, ben Gebze'de oturuyorum ben.
Gebze'deki adresinize geldiler.
Evet. Evet, iki defa geldiler.
Adrese gelinmedi dedi. Münevver'in evine baskın yapılmadı dedi.
Gelemedi.
Çünkü adres e, bana çocuk şubesi söyledi aynısını. Bağlanabilirler de çocuk şubede.
Münevver, sen neden şüpheleniyorsun peki? Diyelim ki senin yanında değil.
Ben annemin
Peki bu kız nerede olabilir?
ben annemin hayatından sorguluyorum.
Nasıl?
Annemin yaşadığı eski hayatı yüzünden.
Eski hayatı mı?
Evet.
Ne var annenin eski hayatında?
Düzenli bir hayatı yoktu. Evliyken bile dost hayatı yaşayan bir kadındı.
Aa, senin babanla ev.
Sen benim aile sorunumu karışamazsın. Şu an o sorunumuz değil ama. Şu an o sorunumuz değil.
Bu aile sorunu değil ama o.
Sorunumuz çünkü
Ha?
O bir aile sorunu değil.
sorunumuz
Eğer kızına zarar verme ihtimali olan bir pozisyonsa bu senin aile aile sorunu değil, o artık kamuyu ilgilendirir.
Yok yok hayır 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 hayır. Canlı bakın. Arayabilirsiniz. Ben canlı yanı numaraları verdim.
Senin ilişkilerin eğer çocuğunun, bak senin ilişkilerin eğer
Onlar her şeyi anlatsın size.
etkiliyor.
çocuğunun kaybolmasına neden olmuşsa o artık senin özel sorunun değildir.
Yok yok yok. Ben çocuğum için yeni doğan çocuğum için yemin edebilirim.
Bütün hepimizi ilgilendiren bir sorundur.
Bir anne olarak.
Hanife, senin şu anda üç aylık bebeğin var ya.
Var.
İki, iki yıl önce Kezban Nur senin yanına geldiğinde şu anki çocuğunun babasıyla mı beraberdin sen?
Evet.
Evli miydin?
Evliydim.
Resmi nikahla.
Resmi nikahlıyım.
Ee, yani
Kendi soyadım, gerçek soyadım Bakırhan. Şu an daha hanım.
peki Hanife, bu adamla ilgili mi senin şüphen Münevver? Yani şu an
Başka hani yaşadığım insanlarla diyor acaba diyor.
şu ama geçmişte
Hayır.
Geçmişiyle alakalı olabilir. Çünkü peşini bırakmadıklarını düşünüyorum hala.
Hayır.
aa,
Evet çünkü e, öz tabii
Özel bir şey söyleyebilir misin? Mesela nokta atışı bir şey söyle. Genel değil de yani şu olabilir diyebileceğim bir şey var mı? Mesela atıyorum kocasından kaynaklı şundan dolayı evden kaçmış olabilir diyebileceğim bir şey var mı mesela?
yani evden kaçmasıyla alakalı evin içinde yaşadığı sıkıntılardan
Kaçtığını düşünüyor musun?
Evet, kaçtığını düşünüyorum.
İşte onun nedenini bize bir açıklar mısın? Sence nedeni nedir?
Neden annenin eski ilişkileriyle bağdaştırıyorsun? Neden annenin eski ilişkileri sebep olsun e, Kezban Nur'un gitmesine?
Çünkü evliyken bile hep başkasıyla görüşüyor. Yani iki erkeği birbirine düşürmek oluyor. Ölçü almak istemiş olabilir.
Seni çok güzel doldurmuşlar. Bravo. Çok güzel doldurmuşlar. Bakın şu an ben evliyim, farkındaysanız.
Doldurmuşlar derken yirmi beş yaşındayım ve dolduruşa gelecek bir
Evet.
Bir dakika, farkında mısınız?
yaşta değilim.
Cam seksen bir il izliyor.
Şu an e- evli.
Ve benim şu an benim psikolojimle oynuyor.
Ama Hanife sen de onu kocasıyla beraber dolandırıcı yaptın.
Evet ama şahitlerimiz var. Arayın, kaynanasını arayın.
Peki ee, şöyle söyleyeyim.
Mesajları ya telefonumu getirsen mesaj okuyun.
on yedi yaşında ben senin yanına geldiğimde kimle kalıyordun?
Allah rızası için ya. Hı.
Dost hayatı yaşadığın insanla kalıyordun. Senin kocan, eski kocan, tamam mı? Cezaevine dedi ve e, madde bağımlısı bir kadın adamla evde yaşıyordun.
Ya gidiyor git.
Fotoğrafların da var bu arada, haberin olsun. Videoların da var.
Allah Allah.
Adamın silah çektiğine kadar her şeyin var benim, merak etme.
Allah Allah. Sen çok güzel vallahi, çok güzel senden var ya. Senin gibi böyle bir kızım oldu. seksen bir ülke duysun bunu millet.
Keşke benim gibi herkesin bir kızı olsa ya.
Tabii, tabii.
Gerçekten olsa, el bebek bir bebek büyütülse.
Sen beni parmağında oynatacaksın ama ben seni parmağımda oynattırmam. Buna emin ol.
Ben parmağımda oynayacak yaşta değilim, kusura bakma. Ben senin çocuğun yaşındayım.
İstiyorum ki Serap Hanım, siz de bir annesinizdir veya anne değilsiniz, onu bilemem. Benim oğlum cumartesi günü bana aradığında niye sen kardeşine yerini söylemedin? Adamlar benim peşimde diye.
Ne kardeşim yerini söyleyeceğim ya?
Kardeşin bağlanabilir.
Asıl senin söylemen lazım.
Neyi söylemem lazım ya?
Çocuğu dövüyorsun, parasını alıyorsun. Kız ne yapacak?
Allah Allah.
He? Kız benimle konuşmadı bile.
Allah. Tabii canım. Tabii.
Ne yaptı?
Ya git Allah'ını seversen.
Söylesene. Aldığın paraları ne yaptın? Çalıştırırken iyiydi. Çetin Bey böyle yatarken iyiydi evin içinde.
Nerede yatıyordu Çetin Bey?
Bir aydır çalışmıyordu ya ben geldiğimde.
Köpek, köpek gibi çalışıyor benim kocam. Yemedi yedirdi onu.
Şu an çalışıyor. Niye? Kezban Nur yok, para getiren yok.
Ne ne alakası var? Ne sen benim o, benim kocamı konuşamazsın.
Niye konuşamam?
Benim konu benim kocam sana ne aldı? Boynuna zincir aldı. Sorun bakalım almış mı?
Allah Allah.
Kim aldı senin boynuna zincirini?
Zincir mi almış şimdi bana? Şimdi kolay bu, olay bu mu yani?
E sen benim olayımı artık anlatıyorsun ya.
Ha? Döverken suç yok. Parasını yerken suç yok.
Ne yedim ben parasını?
Kız evden kaçıyor suç yok. Her ne çeyizini aldın ya?
Çeyizini aldım. Senin çeyizin var mıydı gittiğinde? Nereye gittin? Dul karı gibi gittin.
Olmasın.
Ha, ama benim kızımın çeyizi var bak evde.
Ben kendi ayaklarımın üstünde bütün çeyizimi düzdüm.
Bak benim kızımın evine gelip bakabilirler.
Eşyalarım var yani. Sen ne yaptın?
Kızımın çeyizi var.
Hanife Hanım o da senin kızın ama ya.
Yani ne yaptın?
Benim kızım değil. Benim kızım değil öyle.
Senin kızın yani, o
Tabii işine gelmeyince
Değil.
da kızın.
kızın olmuyorum hiçbir zaman. Hiçbir zaman annelik yapma.
Çünkü sen, sen çünkü bana geldin ben de.
Sen beni emzirmedin be. Sen beni emzirmedin.
Sen bana geldikten sonra sen benim kızım kaçtı.
Sen beni emzirmedin. Sen de ben, benim hakkında bir hakkın, hukukun yok yani. Kağıt üzerindesin benim için.
Allah Allah.
Ben evlenirken bile e, evlendiğim davete de bile seni merhum yazdırmış insanım ben. Anladın mı?
Olabilir. Çok gurur duyuyorum.
Anladın mı?
Çok gurur duyuyorum.
Ben de gurur duydum bunu yaparken.
Gerçekten gurur duyuyorum. Gerçekten Serap Hanım.
Hanife bir şey söyleyeceğim.
Evet. Buyurun.
Dört tane çocuğun var. E, Gülten'le konuşmuyorum diyorsun.
Evet konuşmuyorum.
Oğlanı zaten hiç konuşmuyoruz.
Şöyle Serap Hanım sözünüzü kesiyorum valla.
E, bir dakika. E, Münevver'le bu durumdasın. Neden Kezban Nur bu kadar kıymetli? Bana onu söyle o zaman. Hani dört çocuk
Kıymeti değil. Çünkü benim yanımda.
Para getiriyor o yüzden.
Devlet bana verildi.
para getirdiği için mi?
Getiriyor. Üç, ben orada üç gün kaldım. Üç gün boyunca.
Üçün mü kaldın? Bir hafta kaldın.
Üç gün.
Ne
Tamam öyle olsun.
Bir hafta
Senin dediği
oldu bir hafta?
kaldın.
gibi olsun ya. Ben umurumda değil.
Ne oldu bir hafta boyunca?
Senin söylediğin hiçbir şey umurumda değil yani. Ben kendi dilimden ibaretim.
Sen de benim için umurumda değilsin ki.
Her neyse.
Sen de benim için umurumda değilsin.
Diyalog kurma o zaman benimle. Tamam mı?
O zaman konuşurken ya canlı yanında ağzında çıkan kelime seçerek çek.
Ben burada... Ben çok edepli konuşuyorum bence.
Konuşmuyorsun.
Ben hiç saygımı bozmuyorum sana karşı.
Bak baban da bağlanacak şimdi. Kendi baban da bağlanacak. O kaçırılmışım üvey, sana evlatlık vermişiz ya.
Bağlansın, hiçbir problem yok.
Bağlansın.
Vermedin mi beni evlatlık?
Ben vermedim evlat seni.
Ya her neyse ben evlatlık verilmişi, tişörtüydü, şuyudur, vurgunu ben bunu konuşmak istemiyorum.
Ee, evet ben Serap Hanım gene söylüyorum.
Ben senin yediğin hatları konuşmak istiyorum. Bu kızın başını sen yaktın. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. Anladın mı?
Allah Allah.
Senin kendin söylemen gerekiyor.
Kızım sende o çocuk. O çocuk, o çocuk sende.
Dövdüm diyorsun. Göğsünü gere gere dövdüm diyorsun.
Sen de Serap Hanım ben bak ben bir şey ben bir şey diyorsam o çıkıyordur bak.
Dör, dövmeyle terbiye mi ediliyor?
Duyacaksın. Ve benim anla, bana diyeceksin ki Hanife Hanım doğru söylüyorsun diyeceksin.
Olabilir, bilemiyorum. Şu anda ben de izliyorum, dinliyorum yani.
Keşke çıksa ya. Vallahi keşke çıksa.
Ama spesifik anlamda hangi ilişkiden kaynaklı kaçtığını da anlatmak zorundasın yani.
İşte bir adam vardı diyor, cezaevine girmişti.
Kimdi işte o?
O zaman bir
Ya ben tanımıyorum. Ben bunu hayatta
Hala yatıyor cezaevinde.
Söyle ama bi-
madde
çözemiyorum yani.
bilelim.
bağımlısı bir adam vardı hayatında diyorsun.
Hayır, madde mağlusu değildi.
Yani onun, evet,
Yani kocası dışındaki başka birinden bahsediyorsun.
E, olabilir, evet, niye olmasın?
o intikam, intikam aldı diyorsun.
İntikam, intikam alabilir. Veyahut da sev,
Nasıl alacak? Adam cezaevindeki nasıl intikam alabilir?
Anlat ki bilelim ya.
Hayır, o değil. Cezaevindeyken eşin bir adamla berabermişsin. O adam da madde bağımlısıymış.
onun hırsını.
Hayır değildi.
E, dayak vesaire her şey varmış. O diyor belki intikam almak için
Hayır.
Bu benim bir iddiam.
kardeşime yani.
Tamam, bu benim bir iddiam, bu benim düşüncem.
Sana bir şey anlattım mı? Onu anlat. Sana bir şey anlattım bu konuyla ilgili.
Kardeşim mi?
Evet.
Kardeşim bana hiçbir şey anlatmadı. Ben kardeşim benimle hiç muhatap bile olmadı. Kapalı kutu gibi.
Korkuyor muydu? Korkuyor muydu?
Evet. Eve geliyor. Ee, bulaşıkları diz. Yemek sofrasını...
E, hamile bana iş yaptırmadı. Kendin gördün.
Dinler misin beni ya?
Çok güzeldi benim kızım gerçekten. Bana evin işini yaptırmıyordu çünkü.
Aynen, o yüzden mi dövüyordun kızını? He? Kızı üstünü değiştirirken affedersin sırtında düzleştirici izi duruyor la. He?
Emin misin?
Evet. Ben odaya girdim. Hani odaya girmişim konuşmuşum ya.
İnşallah çıkar da bana her şeyi anlatır.
Odaya girdim. Hemen diyorsun ne yapıyorsunuz? Gel oturalım kahve içelim şunu yapalım. Beni yanına hiç koymadın ki kızın. Yanına hiç koymadın.
İstemiyorum. Gir, gir.
Gir.
Ben bir dakika o zaman şunu açıklayalım o zaman.
Kapıda bekledin ya, kapıda bekledin. Ne yapıyorsun diye odasına girdim diye kapısında bekledin.
Serap Hanım da duysun. Sen yoldayken, sen yoldayken iki buçuk senedir Gülten Hanım aramayınca, mesaj atmayınca neden Nur'un numarasını istedi? Ne dedi?
Bunu bana değil ona, ona sordun zaten. Hakaret ettin.
Ettim.
Ettin yani. Sen öz kızına bunu yapmayı...
Ne dedi? Bir dakika.
Sen öz kızına bunları yapıyorsun.
Nur, Nur sana ne dedi orada?
Nur'a kim bilir ne yaptın?
Ben mi yaptım?
Evet ne yaptın? Kim bilir ne yaptın?
Vallahi senin adamla belki...
Kız bu evden... O zaman bu kız nerede o zaman? Bana onu söyle. Bu kız o zaman evden niye gitti?
Senin yanında. Senin yanında.
Bana onu söylesene.
Senin yanında.
Bu kız evden niye gitti? Beni çıldırtma.
Senin yanında. Sen çok istediğin kadar bağırabilirsin. Senin yanında.
Bu kız evden niye gitti?
İşte sen böyle bağırmalısın ama ben bağırmıyorum. Bak çok güzel konuşuyorum.
Gülüyorsun ya. Ben içeriden sen burada gülüyorsun. Edepsizsin sen.
Sensin, sensin edepsiz.
Saygısızsın. Sen anne olamamışsın kusura bakma.
Allah Allah.
Dört tane çocuğa bakmayan bir tane çocuğa mı bakacak şimdi? He?
Bakarım. Çok da güzel bakarım çocuğuma.
Bakarsın. Bakarsın. Çok bakarsın.
Hı hı.
İlk çocuklara göz ağrını vermişsin. Bakarsın.
Tabii.
Bakarsın.
Sen benim annemle sorgulayamazsın. Sen de annesin.
Anneyim, çok güzel anneyim ya. Yurtta büyümüşüm, yurttan çıkmışım, evimi kurmuşum, evlenmişim, düzenim var, çocuklarım var.
Belli. Tabii hırsızlıkla, hırsızlıkla çok güzel ama.
Bakıyorum hırsızlıkla.
Hani bana diyordun alnımın parasıyla.
Kanıtla o zaman.
Nereden iki yüz...
Alnımın hakkı parasıyla evet.
Nerede, nerede o iki yüz milyon alnım? Senin kocan nasıl?
Ne iki yüz bin lira ya? Kanıtlasana, Evren nerede? Hangisi benden şikayetçi bu zamana kadar? He?
Vallahi kaynanana soracaksın.
Bir tane bile icram yok benim be.
Kaynan... İcraat yok mu?
Evet. Yok.
Nasıl yok? Benim babamın üstündeki icraat neydi?
Yok. İcram yok. Ben ödedim hepsini.
Ödemedin.
Ödemedim.
Avukata bağlanabilirler.
Hanife Hanım sen de şu anda kızını hırsızlıkla suçluyorsun. Diyorsun beni seksen milyona rezil ettin ama hırsız diyorsun.
Ama doğru.
Ama kız nerede?
Kaynanası... Ben, ben şimdi getireyim.
Getir bana kanıt getir.
Getirsin. Ben ödeme kadar her türlü
Getir.
Getireceğim.
getiririm zaten.
Yani bunlar iddiadan öteye geçemiyor. Bir de kızın o senin yahu.
Ben getireceğim. Ve size bu akşam eve gidince bütün C D'lerinizi çekip sizin arkadaşlarınıza veriyorum. Yayınlayın.
Yani kocasıyla ki.
Yazdı, yazdıklarını, kaynanın ne yazdıklarını anlatamam.
Bakın yazdıkları bir kanıt değil.
Adamlar peşinde diye.
Ve herkes birbiri hakkında bir şey yazabilir. Ama siz kızınızın ve damadınızın dolandırıcılık yaptığını, kızının hırsızlık yaptığını söylüyorsun. Buna kanıt.
Vallahi ben kaynanası, kaynanası söyledi bana.
İşte duyum, duygu, duyumla olmuyor ya. Duyumla olmuyor yani.
Ve, ve cumartesi gününde
Kayınvalidenizden duyduğunuz bir lafla kızınızı kızınızı bu denli rencide etme, kızınızı kayınvalidenizden duyduğunuz bir laf üzerine bu kadar insanın karşısında rencide etmeniz sizce doğru mu?
ve bana dün akşam, bana cumartesi akşam, cumartesi akşamı da ha, değil. O beni rencide ediyor ama benim olmadığım şeyleri rencide ediyor.
Ama siz önce öyle
O
Benim ama ben
söylediniz mi?
yoktu ki Cuma günü.
işte var ya seksen bir il bile duyabilir.
Yoktu. Siz, hayır, hanımefendi Münevver Hanım yokken söylemiştiniz.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Benim kocam şu an gerçekten çok da güzel bakıyor.
Hanif, Hanife Hanım, Cuma günü e, daha Münevver yoktu ortada.
Evet.
Hırsız ve dolandırıcı dediğin zaman onlar yoktu ortada. Yani sizin hayatınız henüz böyle konuşulmuyordu. O zaman bile ben de şaşırdım. Hani yapmış olabilirler mi onu bilemem ama kızınla ev, diğer çocuklarınla ilgili çok düşmanca bahsediyorsun. Bir tek hani Kezban Nur'u yanına aldığın için e, ama diyor ki onda da para kazanıyordu.
Kim var çünkü içinde?
Çünkü para getiriyordu. Şimdi para kaynağı kesildi. O yüzden
Evet, o yüzden kuduruyor zaten.
Hiç de para kaynağım kesilmedi.
arıyor diyor.
Hiç de kesilmedi benim para kaynağım. Kesilmedi Serap Hanım.
O yüzden yardım topluyordun değil mi? He? Giresun'dan buraya gelen yardım, yardıma gelmedin mi? Yalvardın, yakardın, kapılarda yattın.
Benim kocamın elli milyar parası gitti canım benim.
Nasıl gitti?
Gitti.
Osman babamın dolardığını bilmiyorsun, bilmiyor musun sanıyorsun sen ya?
Ben mi dolandırdım?
He?
Ben mi dolandırdım?
Kendi onun adamının hesabından borç diye çarçurt yazarak gönderdiğini bilmiyor muyum sanıyorsun?
Ben mi dolandırdım? Giresun bağlanabilir. Herkes seni şimdi şu an seni izliyorlar. Niye Giresun'a gelmedin cenaze? Çünkü senin ne dedim sana? Gelme kızım. Gelme. Çünkü seni ben oraya götürürsem...
Gelme çünkü gerçekleri öğreneceksin kızım.
Yo. Çünkü seni istemiyorlar.
Gelme kızım çünkü Kezban'ı dövdüğümü öğreneceksin kızım.
Seni istemiyorlar yavrum, istemiyorlar.
İstemiyorlar. Hiç, hiçbir zaman istenmeyen bir kadın olmadım ya.
Bebeğim istemiyorlar seni. Niye o zaman niye benim yanımdan kaçtın gittin kocaya?
Niye gitmeyeyim ya? Seni,
Sen bana çok, sen benimle böyle çok güzel, sen de beni çok güzel kullandın.
senin edepsiz hayatını mı yaşayacaktım? Affedersin, kötü bir yola mı düşecektim senin gibi? He?
Benim gibi mi? Ben kötü yolda değildim vallahi, Allah'ım şükürler.
Evet. Değildin değil mi?
Evet, gördün mü gözünle? Gördün mü?
Fotoğrafını gördüm ya. Ve paylaştım zaten fotoğraflarını da.
Neyimi gördün? Evet, ben de açık fotoğraf paylaşıyorum, evet.
Birhanelerin
Ay, ispatını getir.
Attım zaten, merak etme.
Sıkıntı yok.
Bu kız evden gidiyor. Diyorsun ki burada e, hiç görüşmedik. Dört aydır görüşmüyoruz. Kayb kayıp kay, kar, kardeşim kaybolduktan sonra hiç görüşmedik. E, arıyorum telefonu kapalı diyorsun.
Evet.
Beni benimle görüştüğünü söylemiyorsun. Görüş, görüştük.
Görüşmedik ki. Görüştük.
Bir dakika.
Hayır görüşmedik.
Bir dakika.
Görüşmedik seninle.
Bir dakika. Anlatıyorum bak şu an.
Anlat tamam dinliyorum.
Bu Hanife sen misin?
Görüşmedik diyorsun.
Bu fotoğraftan mı bahsediyorsun?
Evet. Benim.
Bu neyi
Oradaki yazıdan şu an yazıyor zaten.
diyor bu fotoğraf? Evet.
Yani bir mekanda mı çalışıyor şey derken?
Hayır işte. Herkese yayına bağlanabilirler.
Ki mekanda çalışırken de Hanife ismini değil, Sibel ismini kullanıyor.
Ben, benim Hanife ismi zaten değil ki benim zaten. Kimliğimdeki Hanife. Benim annem rahmetli annem ismimi Sibel koymuş. Hanife halamın ismi olduğu için. Niye beni herkes Sibel diye çağırıyor? İsmimi ben koymadım.
Ben mi koydum senin ismini be?
Annem koydu. Ben koymadım canım benim.
Hangi annen koydu senin ismini Sibel diye ya?
Sebahat annem koydu. Yayına bağlanabilirler ya.
Ölmüş kadın nasıl yerine bağlanabilir?
Abim var. Anneannen öbür anneannen hayatta yaşıyor.
Bu fotoğraf, bu fotoğrafı siz mi sundunuz?
Ben bilerek mi kullanıyorum?
Yok, e, Münevver.
Nasıl çıkarım yapabiliriz bu fotoğraf üzerinden Münevver? Neyi kastediyorsun?
Yani yaşadığı hayatından dolayı yani.
Neyi kastediyorsun bu fotoğrafla ilgili olarak?
Ben su içebilir miyim Serap Hanım? Su içebilir miyim?
Neyi kastettin yani?
Yani geçmişteki hayatından bir fotoğrafını bulduğum için bana bunları atıyordu. Ben okul zamanında bana arkadaşlarım bana bunları atıyordu.
Ne var bu fotoğrafta?
Algı yaratıyor insanlara karşı. Algı yaratıyor yani.
Nasıl mesela?
Hasan Bey, fotoğrafta ne var?
Kötü bir algı yaratıyor.
Soruyoruz. Mesela neyi kastediyorsun?
Kötü algı yaratıyor. Ben hani yok ben açık ben
Yani eşiyle birlikteyken, eşi cezaevindeyken başka biriyle birlikte oldu ve o başka birisi de kardeşime zarar verdi, kardeşim onun için mi kaçtı diyorsun sen?
Şu fotoğrafta iki bin, iki bin on birde çekildim.
şöyle ki ee, kardeşim neden kaçtığını bir yere konduramıyorum artık. Bana diyor ki kardeşim kaçtı diyor ama diyor evin anahtarını almış da kaçmış diyor bana. Kaçan bir insan evin anahtarını niye alsın?
Evet, evin, evin anahtarını gitti götürmüş.
Demek ki orada bir yerde o eve girecek demek ki belki o düşünce de yapmış olabilir.
Ve gelmiş de, gelmiş. Serap Hanım, gelmiş.
O zaman kaçmadı ama bir şekilde eve
Ya
Sonradan gelmiş.
Tabii
dönemedi mi?
bilemiyorum yani bir sürü şey düşünüyorum kafamda.
gelmiş, eşyalarını, eşyalarını almaya gelmiş.
Eşyalarını almaya geldi.
Ama e, ben anahtarı değiştirdim.
Hı.
Değiştirmek zorundaydım. Çünkü ben ayın yedisinde, aralığın yedisinde ben doğum yaptım. Doğum yapınca eşim dedi ki, bu kız buraya gelecek. Ve beni özel numara aradı. Biz bunu tartıştıktan sonra iki gün sonra beni özel numara aradı. Ee, sesimi dinledi, bayağı bir sesimi dinledi. Ve ben bunu çocuk bürosuna da söyledim. Özel numarayı çıkartamıyoruz dedi. Özel numarayı kapat abla dedi. Hani gerçek hattan arasın seni dedi. Tamam dedim. Kezban Nur, Nur dedim, sen misin anneciğim dedim. Böyle hani bir insan böyle içini çeker de zorluk çeker ya, o şekilde.
Hı.
Dedim bak sakın korkma dedim. Ben gene söylüyorum, canlı yayında da söylüyorum. Eğer benim eşim sana bir hani evlendiğim insan sana bir zarar veriyorsa şu an seksen bir ilinin içinde ben eşimi boşarım.
Niye Çetin abi, Çetin abin Nur'a tokat attığını söylüyordun bana görüntülü konuşurken.
Tokat mı attı?
Evet, tokat attığını söylüyordun. Giresun'dan biri aramış da, e, Giresun'dan biri aramış da dolap kuruyorduk.
Atmadı. Ha, hayır.
Bana böyle böyle söyledi.
O tokadı ben attım. O tokadı ben attım.
İşte selam selam ver, selam vermeden gitti dedi diye.
Benim eşim ona hiç vurmadı.
Sen kızı alıp dövdüğünü açık açık bana söylüyordun. Hiç utanmadan söylüyordun.
Çünkü çocuk
Çetin abin gelerek bir tane tokat yapışını kendin ağzında söylüyordun bana.
Şimdi